Herkese güneşli bir günden merhaba. Bizim grup çalışmalarımızda ödevlerimiz oluyor. Hep beraber ödev alıyoruz. Hani grubun moderatörü olarak ödev veriyorum, çalıştırıyorum gibi bir şey değil. Ben de alıyorum ödev, hep beraber düşünce ödevi, eylem ödevi, bir şeye odaklanmak gibi konular üzerinde çalışıyoruz bir hafta boyunca. Programımızın sonunda genellikle tıpış tıpış ödevler kendisi geliyor. Şöyle bir ödev geldi bize. Hayatımızda taşıdığımız yükler nedir? Hani bunu öteden beri taşıya geldiğimiz ve şu ana kadar bize kendisini dayatan yükler nedir? Bunlar kime aittir? Neden taşıyoruz? Taşıma sonucunda ne kazandık? Taşımasak ne olur? Yani çok şıklı sorular, farkındayım ama bunlar birbirinden bağımsız olmayan sorular. Kendimizi hayatımızla yüzleştirecek, ötekine karşı aldığımız veya alamadığımız mesafeyi bize gösterecek, bence çok üzecek sorular. Siz ne dersiniz? Hayatımızda aldığımız yükler nedir ve onları neden taşımaktayız? Burada size özel başka bir soru geldi. Hepimize özel. Kendi yükümüz kendimize yetmez mi? Herkese yüksüz bir hayat diliyorum.